Bizde işler üç şekilde yol alır. Emredersiniz efendim. Benim oğlana, kıza, damata, geline göre bunu bir ayarlayın. Veya bir dura koysun bakalım. Acele etmeyin. Bir beldenin, sokağın, mahallenin, köyün, hatta şehrin bir işi olduğunu düşünün ve 100 tane dilekçe verildiğini düşünün. Bunlara hep cevap şöyle gider. Düşünülmektedir, tasarlanacaktır, planlanmaktadır, değerlendirilecektir falan filan. Derken bir yerden bir telefon gelir. Ve hemen emredersiniz efendim. Ve başlar trafik akışı. Şunu hemen halledin, bana bilgi verin. Efendim işte o şöyle olacaktı, böyle olacaktı. Duymadın mı? Hemen, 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 hemen. Olay böyle ve o iş gerçekleşir. Nasıl gerçekleşir? İleride çökebilir, dökülebilir, patlayabilir, çatlayabilir ve paldır küldür yapılır. O iş çözülür arkadaşlar. Bizde işler böyle yürür. Emredersiniz, bizim çocuklara göre bir değerlendirin veya bir durak koysun, acele etmeyin.